Merhaba dostlar, bugün sizlere heyecan verici bir gelişmeden bahsedeceğim. Belki de adını daha önce duymadığınız bir yayın platformu olan Kick, önemli isimleri kendi bünyesine katmaya devam ediyor. Gelin, bu yeni gelişmelere birlikte göz atalım. Kick nedir diye merak edenler için hızlıca hatırlatalım. Kick, canlı yayınlar için bir platform ve Amazon'un elindeki Twitch'e alternatif olarak başlatıldı. Daha esnek yönetim politikaları ve yayıncıların daha fazla kazanç elde etmelerini hedefleyen bir yapıya sahip. iki bin yirmi üçte önemli isimlerle sözleşme imzalayarak büyümeye devam etti ve birçok yayıncıyı kendine çekti. Abonelik ücreti ise beş dolar ve yüzde doksan beş yayıncıya kalıyor. Geçtiğimiz günlerde platforma katılan bir diğer önemli isim ise elraenn oldu. Sevilen içerik üreticisi Tuğkan, elraenn, Gönültaş, Twitch kanalı üzerinden yaptığı bir yayında Kick platformunda yayın yapmaya başlayacağını duyurdu. Bu kararı alırken, izleyicilerine de şunları söyledi: "Bunu benim izleyicimin destekleyebileceğine inananlardanım. Bunu da deneyimlemek istiyorum." Elraenn'in bu kararıyla birlikte, Limon Tayfa ekibinin de Kick'e geçeceği açıklandı. Bu karar, izleyicileri tarafından büyük bir heyecanla karşılandı ve yeni platformda nelerin olacağı merakla bekleniyor. Yani, Kick'in yükselişi devam ediyor ve önemli isimlerin desteğiyle daha da güçleniyor. Twitch, YouTube gibi büyük platformlar arasında kendine sağlam bir yer edinmeye başlayan Kick, izleyicilere ve yayıncılara daha fazla seçenek sunuyor. Eğer siz de bu heyecan verici platformu keşfetmek istiyorsanız, kick nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Teşekkürler, hoşça kalın.